Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın emmim?
Teşekkür ederim. Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk, Allah razı olsun. Seni bir tanıyalım mı önce?
Beni tanıyın. Pınarbaşı Urva Köyü muhtarı, eski muhtarlarından Mustafa Menteşoğlu. İki sezon muhtarlık görevini yaptım. Allah'a şükür yüzümün ağıyla üçüncüye katılmadım. Arkadaşıma muhtarlığımı devrettim. Hepsinin yanında sevgim, saygım, hürmetleri bana karşı çok iyidir. Şimdi arkadaşım biraz, başkanım çok uzattı. Ben bu kadar fazla uzatmak istemiyorum. Sizi yormayın fazla.
Uzat uzat, biz sizi dinlemeye geldik zaten. Sizle sohbet etmeye geldik, muhabbet etmeye geldik.
Öyle mi? Öyle mi? Şimdi sağ olsun çok önemli bir yere değindi arkadaşımız. Dedi ki yollarınız dedi, yollarınız iyi değil. Evet, iyi değil yollarımız.
Hı hı.
Niye iyi değil? Pınarbaşı Kaymakamlığı'nda bir greyderle bir tane kamyon var. Bu bir kamyonla bir greyder hangi yola bakacak? on sekiz muhtarlığın hangisine gidecek, gelecek? Biz yine buna da şükür ediyoruz. Ama bu yayından, bundan bir eğer bizim bir şeyimiz olacaksa, katkımız olacaksa bu yol hususlarında, buyurun bak bu mahalle yolu, bu yol şimdi böyle mi olacak? Ana yolu görmüşsün bir kısmını. Daha kötüleri var. Bunları daha iyi olsa sizin için de bizim için de her taraf için iyi olur. E Allah razı olsun, oradan gelmişsiniz. Bizden bilgi alıyorsunuz. Bilgi topluyorsunuz.
Size de teşekkür ederim yani. Sizin şimdi başka ne diyeyim ben?
Emmim nasılsın?
İyiyim elhamdülillah. Allah'a şükürler olsun. Ben Hasan Menteş.
Şöyle geçeyim. Hasan amca yaş kaç?
yetmiş yedi.
Yet- yetmiş yedi yaşındasın ama maşallah ekrana genç çıkayım diye sopayı attın elinle.
yetmiş sekiz, yetmiş sekiz. Ha o kadar da biraz da gencelelim ya.
Ha?
Yoldan döndük, gidiyorduk da.
Ee, geçmiş olsun.
Döndük yoldan.
Geçmiş olsun.
Uydurduk arayı da döndük. <laughs>
<laughs> Bir gittim geldim gördüm diyorsun yani oraları.
Gitti gittim geldim geldim geldim.
Ee.
Allah'ıma şükürler olsun döndük yoldan.
Şimdi ama benim anlamadığım ne var biliyor musun? Senin genç görünmekteki amacın ne? Görüşme, görünmeye çalışmaktaki amacın ne? Onu anlamadım.
Ölmeden bir tane evleneceğiz.
Aha. Ana duydun mu? Nereye gittin? Gel gel bak neydi? Ölmeden bir tane evlencinde ya.
Onun için attım daya.
Ee, o zaman taliplere bir şey mi diyeceksin yoksa?
Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Allah'a emanet olun. Allah'ım çoluk çocuğunuza bağışlasın sizi.
Allah razı olsun. Köyde yaşam nasıl? Biraz köyde yaşamdan sen bahsetsene bize.
İyi, öyle iyi. Bugüne kadar yaşadık. Allah'a şükürler olsun. İyiyiz. Elhamdülillah.
Gurbetçilik var mı yoksa hep burada mı köyde mi yaşadın?
Yok, köyde yaşamıyoruz. Budanya'da.
Ha, Mudanya'da yaşıyorsun.
Budan...
Yazdan yaza mı köye geliyorsun?
Yazdan yaza. Az...
E, emekli olmuşsun, yaş olmuş yetmiş yedi. Gel temelli da.
Yok, burada yaşayamaz canım.
Niye? Kış mı zor oluyor?
İşte burada doktorumuz yok yanımızda. İki de hastalanıyoruz.
<laughs> Ama evleneceğim diyorsun.
<laughs> Olsun. O zaman canlanıyorsun.
<laughs> Ben anamın yanına gidiyorum. Gel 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 Ümit gel, böyle anamın yanına gidiyorum ben, gel. Gel gel. Ha? <laughs> E ana giremiyorum. Ha nereye? Giremiyorum işte. Ha girdim valla. Selamünaleyküm. Anam nasılsın? Hoş bulduk. Nasılsın anam?
İyiyiz elhamdülillah. Sizler nasılsınız?
Allah razı olsun. Seni bir tanıyalım mı?
Sultan Menteş.
Anacığım.
Evet.
Ee, Ali amca, sen, Ali amcaydı değil mi?
Ee, Hasan.
Hasan amca, Hasan amca tövbe. Hasan amca diyor ki sopayı mopayı attım diyor. Biraz diyor genç görüneyim diye diyor. İkinciye evleneceğim diyor. Ne diyorsun?
Benden gencini bulursa evlensin.
Senden güzel olması lazım değil mi bulacağını?
Evet, öyle olması lazım.
Yaş kaç anam?
Benim artık yani bayağı e, yetmiş beşe doğru gidiyorum.
Anam senden geçmiş ya.
Tabii.
Ha?
Tabii.
E sen bir tane evlencin değilsin.
Ha, o başka, o başka.
<laughs>
O daha gencini bulacak herhalde.
Kaçlık alacaksın? ellilik alacak halin yok herhalde. Ha? <laughs> Ben ben bu hoca anlaşıldı burada ara bozacıyım öyle belli oldu. <laughs> Bu hoca eve giremeyeceği öyle görünüyor.
Şimdi biz biz e, buraya geleli, ben geleli tam elli altı sene bitti, elli yediye gidiyor.
Heh.
Buraya geleli.
Evet.
Torun torbada vardı o zaman sende.
Var var.
Kaç tane?
Ee, var. on üç tane on dört tane mi ne var? Vallahi saymayacağım.
Sayıyı da bilmiyorsun yani.
Sayıyı da bilmiyorum <laughs> ben.
Hala hala ikinci yıl diye uğraşıyor bu on üç on dört.
Evet.
Bak uşak uşak kaç tane?
on dört, on dört tane, dört çocuğum var.
dört tane uşak vermişsin, on üç on dört tane torun vermişsin, ta ikinci de gözü var.
Vallahi bir tane, beş taneydi, bir tanesini kaybettik. Rabbim cenneti için yaratmış.
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet eylesin inşallah.
Amin.
Tüpten yedi, tüpten de hillendi.
Evet.
on altı yaşındaydı, kaybettim yavrumu.
Tüpten de.
Dört tane kaldı. Elhamdülillah var ama hepsinin, hepsinin yeri ayrı ama.
Allah kalanlara sağlıcak versin inşallah. Sağlık sıhhat versin. Evet.
Hepsinin yeri ayrı, evlat başka oluyor.
Hı hı. Evet.
Evlat anayı babayı geçiyor, her şeyi geçiyor.
Neyse emmim bir daha evleneceğim diyor ama emmimle aran nasıl?
Onunla aramız iyi bizim. Bazen tartışmalarımız olur her evde olduğu gibi.
Oo, tuzu biber o ayrı bir şey.
O tuzu biberi ondan sonra, fakat biz iyi olmasa bu zamana gelemeyiz ya.
Aha. Evet, doğru söylüyorsun.
Gelemeyiz.
Aynen.
Ya kaç sene oldu?
Ama bir şey söyleyeceğim.
elli.
Ben senin gözlerinde hala emmime karşı bir aşkı sez- sezdim, onu söyleyeyim sana. Hala emmime karşı bir aşk var yani.
Ya sevmesem durur muyum? Durur muyum? Çok eziyetini çektim ben onun.
Değil mi? Bak anam gibi güzelini bulmuşsun.
Ya.
Anam gibi muhteşem bir insanı bulmuşsun. Daha hala gözüm ikincide diyorsun ya.
Ya.
Yok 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 ben mahsuldan diyorum.
Ha?
Hani ben bırakır mıyım ya?
Kim? E?
Yüz tane geldi yine bırakmam.
<laughs>
Onun ben eziyetini çok çektim. O beni çok ezdi ama ben gene bırakmadım onu.
Git, gittim geldim de ya. Gittim geldim de ya.
He.
Bir selam verdim öteye geldim de ya.
Evet, doğru. Doğru. Çünkü çok fena oldu bu sefer. E, bir ay ha, bay, bayramın e, son haftasında gidiyordu.
Hmm.
Çok şükür döndü elhamdülillah.
Hmm. Bak ne güzel şükür de diyor. Emmim sana diyecek bir şey bulamıyorum. <laughs> Sen sopayı istediğin kadar at, bir şey diyecek bir şey bulamıyorum.
Vallahi elhamdülillah var ya, e, yani kıl payı gittiydi.
Öyle değildim ben. Esas ah.
Çok çevikti yani böyle pratik, pratik yani çok
Birdenbire birdenbire hastalandım. Komşu öldü bizim burada.
Hı hı.
Doğuştu benim.
pratikti böyle, iyiydi.
Hı hı.
Onu ölmüş deyince birden bir e, şey tansiyon yükseldi benim.
Hı hı.
Hemen o zaman yıkıldı.
Ya hem mide kanaması geçirdi hem de e, beyin e, kanaması ve bir de pıhtatmış.
Beyin kanaması.
Evet.
Sen, sen hakikaten sen hakikaten yat kalk Allah'a dua et. Bırak ikinciyi ikinciyi, uğraşma ikinciyle ikinciyle.
Evet. Ben öyle diyorum ona. Devamlı söylüyorum.
Hiç.
Yani ama dinlemiyor beni.
Yat kalk Allah'a dua et sen. Başka bir şey yapma. Bu saatten sonra sana ne edeceksin?
Ya ya Allah.
Mevla seviyor, seviyor Mevla.
<laughs>
Ha?
Mevla sevdi, bıraktı beni.
Ya Allah'ı unutma diyorum.
<laughs>
Söylüyorum ona ama.
Değil mi?
Ya.
Ee, anam var mı bizden bir isteğin?
Bugünümüze de
Çok teşekkür ederim. Sağlığınız inşallah. Ee, hangi kanala veriyorsun sen?
Fark Türk, Fark Türk T V.
Fark Türk T V.
Hı hı.
Buralarda var mı?
Ee, internet televizyonu e, yakında yayınlanacak.
Ha, yakında yayınlanacak.
Hı hı.
İnşallah. Hayırlı olsun, işlerinizi rast getirsin.
Allah razı olsun anacığım.
Yalnız ya şu e, şu bir, birazcık bizim buralara birazcık bir e, devletimiz bir baksın ya. Buralar çok güzel, doğa doğa çok güzel burada yani çok güzel ya.
Söyle söyle, devlete söylemek istediğin. Evet.
Tayyip Erdoğan görsün bizi ya. Onu çok seviyoruz, görsün bizi. Ya bu kadar yani bu köylerimiz çok fena ya.
Hı.
Artık yani birazcık bu taraflarından da ilgileniversin. Vallahi çok fena.
Hı.
Yani ya doğamız çok yani harika bir doğa var burada. Yani birazcık yani şey yaparsın, yollarımız öyle. E, her şeyimiz ya.
Hı.
Yani çok zayıf kaldık bu tarafta.
Çoluk çocuk geliyorlar mı gurbetten köylere geliyorlar mı?
Çok zayıf kaldık. Geliyorlar, geliyorlar.
Bayramda gelecekler mi?
Cumartesi günü geliyorlar.
İnşallah Allah kavuştursun.
Aha, cumartesi günü geliyorlar Allah nasip ederse. İnşallah kısmet olursa.
Hı hı.
Her şey kısmet.
İnşallah. Her şeyin başı kısmet aynen.
Evet, kısmet olmayınca ne olmuyor.
Doğru söylüyorsun anacığım.
Sizlere de Allah rast getirsin işlerinizi. Ee, her yerde işinizi rast gitsin inşallah. Rabbim burnunuzu kanatmasın yollarda, orada burada.
Allah razı olsun anacığım. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Biz de çok memnun olduk seni tanıdığımıza.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ama emmime dikkat et, gözü dışarıda.
Aha, o, o, öyle dediğine bakma, görmez
<laughs>
Mudanya'ları da görürseniz beklerim sizi.
kimseyi.
İnşallah.
Mudanya'da görsen gemiden iniyorsun hemen benim eve giriyorsun.
Şimdi şimdi oğlum Mudanya'da, biz Güzelyalı'dayız.
İnşallah abi. Hı hı.
Tam geminin kalktığı yerdeyiz. E, köşe başındayız.
Oradan oraya geçip geçiyorum diyorsun.
Köşe, köşe başındayız. Yani arasında azıcık bir fark var.
Evet.
Yani e, bizim oradan İdo kalkıyor, araba vapuru kalkıyor.
Hı hı.
E, oğlumun oradan da e, Budo kalkıyor.
İyi.
He.
Yakınsınız. Yakın sayılırsınız birbirinize.
Yakınız, yakınız, yakınız.
Tamam anacığım, çok teşekkür ederiz. Bizi ağırladığınız için kendinize iyi bakın.
Ben de teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun.
E, çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
E, gitmeyin, size yemek hazırlayayım.
Sağ olun. Allah razı olsun.
E,
Biz o vazifeyi yaptık. Ee, biraz köy dolaşalım. Biraz köyde vatandaşlarımıza sohbet muhabbet edelim. Kısmet olursa başka bir zaman yemeğine de geliriz.
İnşallah, İnşallah beklerim.
Tamam. Hadi görüşürüz anacığım. Allah'a emanet.
Bekleriz. Allah'a emanet olun.
Sağ olasın. Abla.
Buyurun.
Ne diyorsun?
Yüz.
Deminden beri bizi kesiyorsun.
Yok.
<laughs> Abla isim ne?
Emine Kurt.
Emine Kurt.
Evet.
Abla yaş kaç?
elli beş.
Maşallah. Daha genç gösteriyorsun ha.
Yaşlandı o.
Daha genç gösteriyorsun diyorum, yaşlandık diyorsun ya.
Yaşlandık kalan. Bak oğlum bu otuz beş otuz altı yaşında.
Şey, torun torba da vardır o zaman sende.
Torun var.
Ablam ne yapıyorsun? Köyde hayat nasıl geçiyor?
Hayatımı iyi. Bağ bahçem var, memnunum, hayvanlarım var.
Memnun musun köy hayatından? Gurbetçilik var mı sende de yoksa burada mı yaşıyorsun?
Aa, benim gurbetçiliğim yok.
Burada yaşıyorsun ha?
Hı hı.
Hiç gurbete çıkmadı mı? En güzel sensin yemin ediyorum ha.
Valla çıkmadı.
Vallahi en güzel sensin.
Çıkmadı.
Nasıl geçiyor peki? Urfa'da hayat nasıl geçiyor?
İyi.
Seviyor musun Urfa'yı?
Seviyorum tabii. <laughs>
Hani babam nere?
Oraya bahçeye gitti işte karşıya.
Bizden kaçtı o zaman.
Bahçe sulamaya gitti.
Ha, iyi.
Aha.
Kaç tane uşak var?
Sekiz.
Ne?
Sekiz.
Ne değil sekiz tane uşak?
E, kaynanamın da vardı sekiz tane.
Kaynananla mı yarıştın? Ama geçmemişim. Bir tane daha yapsaydım dokuz olsaydı.
Kaynanam seviyordu çoluğu çocuğu.
He. Durmadan siz de yaptınız yani. <laughs>
Evet. <laughs>
O zaman kaç tane torun var sende? O zaman torun da çoktu.
Yok, torun iki tane.
Sekiz tane uşakta iki torun ne?
Evet.
Evlenmedim ta uşakları yoksa.
İki, iki tane evlendi.
Ötekiler bekar duruyorlar.
Öte bekar.
Onlar da evlendi. Onlar da büyümüşlerdi ya.
Böyle tabii.
<laughs>
<laughs>
Ben onun değilim.
He?
Ben onun değilim.
Sen nesin?
Ben kaçağım.
Nasıl, nasıl kaçak?
Kaçtım ben. Ben abi ben hocalarım.
Sen ne geziyorsun oğlum o zaman burada?
Ben kaçak geldim buraya. Arabanın arkasını bağladım kendime.
Aa,
Ee, anacığım babayla aran nasıl?
iyi.
Seviyor musun babayı? Ha?
Seviyorum.
Gözlerin içi gülüyor ama seviyorsun derken.
E, seviyorum tabii.
Allah inşallah mutluluğunuzu bozmasın anam.
Sağ ol.
Var mı bize söylemek istediğin bir şey?
Yok yok sağ ol. Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz. Bizi bugün burada ağırladınız. Sohbetinize, muhabbetinize ortak ettiniz.
Sağ ol.
Ee, inşallah Rabbim uzun ömürler versin. Hem amcama hem sana.
Amin. Amin.
Teşekkür ederiz anacığım. Sağ olasın. Evet, Fark Türk farkıyla devam ediyoruz.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Emmi öyle bir aleykümselam dedin ki sarılasım geldi Kur'an çarpsın.
Ha. <laughs>
<laughs> Emmi isim ne?
He? Hüsnü Kurt.
Burası hep Kurtlar Mahallesi mi ya?
Ha, ben kurt daha koyun etse ya.
Ha?
Koyun yemeğimi de aldı.
<laughs>
<laughs>
Şey geliyormuş. Keçi geliyormuş buralara.
Geçi.
Ha, keçi yiyor mu?
Geçi niye yapacağım? Ben şuradan şuraya gidemiyorum yani. <laughs> Geç yemeğe. O, o zamanın yedi geç yemek hepsi.
Ne yapıyorsun emmi, iyi misin?
Şimdi geçti. Valla. Ha.
Ne yapıyorsun, iyi misin emmi?
Hepsi. Hı?
İyi misin?
İyiyiz ya. Allah'ıma şükür. İyi diyoruz ya, iyiyiz. Bu, bugüne şükür.
Yaş kaç?
Ya, ya yetmişim, seksen lira buldu ya. kırk iki doğumluyum.
Maşallah, Allah uzun ömür versin.
Ha, kırk iki doğumlu.
Anam ne ara nasıl Orhan çaktırmadan bakıyor bak.
O da, o, o da, o da aynısı yani benim, benim,
Yanlış bir şey söylerse tepesine aşağı binerim diye bekliyor ora.
benim, benim emsal.
Ha?
<laughs> O da benim emsalimdir.
Vallahi bak yanlış bir şey söylerse tepesine bineyim diye bekliyor ora.
Evet. Söylüyor değil mi?
<laughs>
<laughs>
Emmi, Urfa'da hayat nasıl?
o, o da işitmez onu.
Urfa'da hayat nasıl diyorsun?
Urfa ayağa mı kalktı? <laughs> Allah ne değil ayağı, kulağla işitmiyor. Ben sen gibi delikanlı diyorum ben ihtiyar kulağı.
Vallahi çoluk çocukla gurbette yanına gelmeyin.
Hayat nasıl Urfa'da? Ben mikrofonu ne bağırıyorsan?
Ayaktayız. Ay, ayaktayız orada tabii.
Ha?
Yıkıldı ya ayaktayız ama işte öyle ayaktayız.
Abo biz yandık, bon şenlik var.
Öyle ayaktayız.
Urfa'da hayat nasıl?
Burada ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun Urfa'da, iyi misin?
Urfa'da ilaçlar yapıyor, çalışıyoruz.
Hayvan var mı?
Tarlada bu, bu arpa biçeceksin demişsin gicini.
Hayvan var mı hayvan?
Hayvanım dolu. Hayvan ne gidiyor? Bir şey yok bende. Kedim de yok evimde.
Tohumuz bile yok. Tohumuz bile bir arıdan var.
E ne reçberlik ediyorsun o zaman sen?
Vallahi ne çok. Bir yaş bekliyor, hazır yiyoruz.
Reçberlik ediyoruz demedin mi şimdi?
Ya, ya, sen öyle ben öyle. <laughs>
Ana neydi ya?
Ya daha bak. Şuna bak, ilaç verdim orada dolu misin ne daha orada? Fasulyeleri.
E onları sen mi ektin?
Kabak ektim. Ha, ha.
Sen mi ektin onları? İyi maşallah, onları yapacak takatin varsa.
Ya çok çok uğraşıyoruz yani. Uğraşıyoruz yani.
Uşaklar yardıma geliyorlar mı?
Me mecbur yok.
Yok ya.
Medel bekleme.
Nereye kendileri
Niye?
Vallahi.
uğraşıyor ya.
Duymasınlar bak, vallahi duyarlar seni.
Medel bekleme.
Kaç tane uşak var?
Dört G vardı ki bir tane düştü. Oğlanın biri kanserden gitti.
Bugün kardeşim
Allah rahmet eylesin.
Kansere, kanser aldı birisini. Hiç, yaş, hiç yaşatmadı ya.
Allah rahmet eylesin.
Hala yaşatmadı.
Sen uşakların arkasından atıyorsun gibi geliyor bana. Ne oldu?
Şu, şu toruna, toruna moruna adamlar tabii işte.
Uşakların arkasından ne atıyorsun onu de bak bakayım. Sen uşakların arkasından ne atıyorsun onu de bakayım bana.
He?
Uşakların arkasından ne atıyorsun diyorsun.
Uşağın altına atmaya ne vermiş? Niye atayım ben ona? Vallahi. <laughs>
Beddua diyorum da, beddua diyorum da.
Uşağın arkasına değil.
Uşakları mı çok seviyorsun, torunları mı? Torun da var sende.
Ya işte hepsi de var da işte gelen yok yine köye. Bu hastalık davasından hiç uğramıyorlar.
Korkudan bizi alamıyorlar yanına ya.
Ko koya gelmeyin mi hiç?
Gelmiyorlar. Bak bu işte bir Mevta şeysine işte ikisi geldi.
Hı hı.
Bak bir gece ya, ya yarım gece yattılar. Gitti hemen.
E, nereye şeyle onlar?
He?
Nereye şeyle?
İstanbul'da.
Hepsi İstanbul'dalar mı?
Ha. Ha, Sivri, Sivri ne diye o tarafta la onlar.
Gibi giderler Sel Selim Paşa'da İstanbul'da
İstanbul'un.
Torun kaç tane var?
görmüyorlar.
Sonra var beş altı şey, ona hesap bilmeyin onu. <laughs> Tamam iyi, özlüyor canım mesela ya.
Özledim torunları. Kaç sene oldu görmeyeli torunları?
Hala biri dört sene deme görmeyen birisinin uçağın devşiğini.
Abo.
Valla.
Hepten unutmuş o buraları.
O, o da bu geldi de galiba yola yine gitti. Haftaya geleceğim diye gelirim diye. <laughs> Kayın, şeye, bak, kayınçım öldü ya bir de orada.
Kandırmış seni o. Nere?
Onun mevti ahları.
Ha.
Bu mevteye geldiler.
Anladım.
Mevteye geldiler.
E, uşaklara bir şey diyeceğim emmi. Uşaklara diyeceğim bir şey varsa da gidiyorum ben.
Ya, bir şey demeyeyim ya size alın.
Ha?
Ya bir şey demeyeceğim.
Selam yolla selam.
Sen selam yollarız ya siz.
Tamam yolla selam yolla işte oraya da bak.
Çok çok selam söyle çoluğuma çocuğuma.
Torunları götürün de. Dede torunları götürün de.
Torun,
Torunları götürün de diyorsun.
toruna götürecekler canım.
Dört senedir görmeyen diyorsun.
Söz, söz verdiler.
Haftaya geliyorlar diyorsun.
Haftaya gelecekler.
İyi bak e, dedem torunları bekliyor, haberiniz olsun.
<laughs> Ne haber?
Ama dedem kendine dikkat et, Allah'a emanet.
Kol Allah razı olsun. Allah Allah içmeyecek abi. Ben ne eğleniyorsunuz böyle?
Kim?
<laughs> Siz. <laughs>
Kur'an çarpsın eğlenmedim ben senden. Eğlenecek hiçbir şey demedim valla.
Allah.
İzlesin bak.
E ani mi ya söylediğiniz kelime yine yeter alan ya.
Anlayamadı tekrarlıyor işte, ben de sana bir şey mi diyorsun?
İşte ha. İşte, kulakla içmeydi olmayı.
Bak oğlum.
Hakikaten çok.
Ana.
Torunlarla bir odada durabileceğiz mi gelince?
Çok çok
Ha?
Torunlarla bir odada durabileceğiz mi?
Neye durarsın?
çok zorumuz çok canım kulak.
E hastalık geçer diyorlar.
Kulak davasından.
E ona dikkat edeceksin.
Hasta değiliz ama.
Ona dikkat edeceksin.
Ha işte onun için de yani bir odada durabilmiyoruz diyor.
Bak orada ayağımızın altına çalıyormuş telefonu orada.
İyi hadi ana, kendine iyi bak, görüşürüz.
Nereden ya geldi bu demiyorum Ali Mehmet Ali.
Sağ ol.
Allah'a emanet. Kıymetli takipçilerimiz, bugün sizlerle birlikte Pınarbaşı Urva Köyü'ndeydik. Bugün Pınarbaşı Urva Köyü'nü başkanımızla beraber gezdik. Köylü vatandaşlarımızla sohbetler, muhabbetler ettik. Bugünkü ağırlamalarından dolayı biz başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Başkanım, bugün bizi köyünüzde ağırladınız, misafir ettiniz. Biz bundan dolayı size çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok misafirperver, çok sıcakkanlı insanlarla karşı karşıyaydık bugün. Biz tekrar tekrar size ve Urva köylülere teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz. Buradan e, bizi izleyen bütün dostlara e, selam.
Önümüzde bir hafta sonra Kurban Bayramı, bütün Kurban Bayramı bütün ümmeti Muhammed'e hayırlara, uğurlu getirsin. Hastalara şifa, dertlere deva, bu koronavirüsten de kurtulmayı nasip eylesin. Herkese selam, Allah'a ısmarladık.
Teşekkür ediyoruz. Evet, Kastamonu Pınarbaşı Urva Köyü'nden herkese, hepinize hayırlı günler diliyoruz. Bir sonraki Fark Türk programında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.